Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli aziz mümin kardeşlerim. Şöyle biraz bir vakit bulmuşken birkaç kelam edeyim istedim. Kardeşlerim, Hz. Ali Efendimizin sözüyle başlayalım. Ey insanlar! Dünya bize sırtını çevirerek büyük bir hızla giderken ahiret ise aynı hızla yaklaşıyor. Öyle değil mi? Şurada hastane var. Allah'ım şu hastanelerde yatan bütün hastalarımıza, ümmeti Muhammed'in bütün hastalarına şifalar ihsan eylesin. Amin. Maddi ve manevi sıkıntılarımızı izale eylesin. Amin. Böyle deyince Efendi Hazretlerimizin kanser hastalığına kötü demeyin. Kanser hastalığı kötü değildir. Namazsızlık hastalığı kötüdür deyin buyurmuştu. Dolayısıyla kardeşlerim, bir insan iç hastalığından vefat etse, kanserden vefat etse, eğer bu kişi imanlıysa bunun şehit olacağı aşikardır. Bunu bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bildirmektedir. Rabbim Celle Celaluhu elbette ki zor imtihanlara tabi tutmasın. Zor hastalıklara tabi tutmasın. Yani bizim gibi insanlar efendim dayanamıyoruz. Ağzımızdan değil mi İsyan sözleri çıkar. Allah muhafaza eylesin. Dolayısıyla Rabbim Celle Celaluhu altından kalkamayacağımız yükler yüklemesin. Amin. Şimdi hastalıktan kanser oluyor. İşte iç hastalığından vefat ediyor. Hükmen şehit sayılıyor. Bütün kul hakları hariç bütün günahları affediliyor. Yani büyük bir müjde bu. Geçenki okumuş olduğumuz hadis-i şeriflerde bunu paylaşmıştım. Şimdi ölüp gidiyorlar. Namaz yoksa, abdest yoksa, yani bir vakit namazın terki 80 bin sene cehennem azabı olacağına dair değil mi?
Bu haberleri hep hocalarımızdan duyuyoruz. Allah'ım Celle Celaluhu şu kısa ömrümüzde namazsız, abdestsiz, zikirsiz eylemesin. Amin. Ben kılamıyorum. Ne yapmam lazım? Bilmiyorum. Yapılacak tek bir şey var. Çok güzel bir tövbe etmek. Ya Rabbi tut elimden, ben namaz kılamıyorum. Ne olur Ya Rabbi deyip hüngür hüngür ağlayarak, gözyaşı dökerek dua etmek. Yani zorlayacağız kardeşlerim. Abdest alıp namaza gideceğiz, camiye gideceğiz. Şimdi Kur'an'a bakmazsak, sohbet dinlemezsek, sohbet meclislerine, ilim meclislerine gitmezsek biz bu namazda istikamet elde edemeyiz. Ayet dinlemezsek, hadis dinlemezsek, o ilim meclislerinde bulunmazsak bu iş çok zor olur. Çok. Vallahi, billahi, tallahi yemin ediyorum şu Kur'an-ı Kerim'i elime alıp da şöyle bir açıp okuduğum zaman insana öyle bir kuvvet geliyor. Öyle bir feyiz geliyor ki yani bilen bilir. Onu okuyunca işte insana kuvvet geliyor, feyiz geliyor. Kur'an bu ya. Allahu Teala'nın kelamı. İşte bu ekranlara bakıyoruz, maçlara bakıyoruz, dizilere bakıyoruz, filmlere bakıyoruz da açıp da şu Kur'an'dan bir ayet okuyalım. Bir bakalım bu namaz neymiş, kılmazsak cezası neymiş? Efendim merak edip bakmıyoruz. Dolayısıyla namazda kılamıyoruz. Namaz kılmayan bir adamın da son nefeste acaba imanlı mı ölürüm, imansız mı ölürüm düşüncesi, korkusu, endişesi olmayan bir insanın da kardeşlerim imansız öleceğinden korkulur. Allah muhafaza eylesin. Cübbeli Ahmet hocam demişti ki çok insan, insan imansız ölüp gidiyor. Ya Efendi Hazretlerimiz değil mi? Geçen bir sözünü paylaşmıştım. Orada diyor ki şeytan insan ölürken geliyor. Orada bile sekerat anında bile efendim orada Rabbin kim diye sorduklarında beni göster, beni göster diye orada senin imanını çalmaya çalışıyor diyor. Böyle tehlikeli geçitler var önümüzde. Namaz yok, abdest yok, zikir yok, infak yok, bir ilim meclislerine gitme yok. Ne olacak bizim böyle halimiz, vurdum duymaz halimiz? Adama iman bıraktırırlar mı? Çok zor. Kardeşlerim başımızın çaresine bakalım. Vallahi billahi bu dünya hiç kimseye yar olmaz. Bu dünya birine yar olsaydı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a yar olurdu bak. Bak kaç tane şehir depremde yok oldu gitti. Dünya böyle bir yer. Bel bağlanmaz. Rabbimize bel bağlayalım. Gözümüzü ahirete dikelim.
Namazsız, abdestsiz, zikirsiz durmayalım. Nafileleri de kılalım. Efendi Hazretlerimiz ne buyurdu? Kuşluk namazının terki bana ölümden ağır geliyor. Allah Allah. Düşün yani, buradan anla farzlar nasıl, vacipler nasıl. İşte biz ehlullahı anlarsak, ulemayı anlarsak, sahabe-i kiram efendilerimizi anlarsak, başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı anlarsak, okursak, dinlersek, imanımız kardeşlerim kuvvet bulur. İman kuvvet bulduğu zaman da işte bu namazlar, bu zikirler, bu sohbete gitmeler, bu nafileler insana kolay gelir. Allah'ım kolay eylesin. Amin. Konuştukça aklıma geliyor. Ama fazla uzatmayayım kardeşlerim. Hz. Ali Efendimizin sözünden devam ediyorduk. Bu dünya yarın ahirette yapılacak olan yarış için bir hazırlanma yeridir. Biz ne yaptık? Dünya için yarışıyoruz. Allah Allah. Ya bu insan bir acayip ya. Namaz yok, abdest yok. Adam ev almış, bir ev daha almaya uğraşıyor. Araba almış, daha lüks olsun. Dünya yarışı. Koltuk almış, öbürüne gidiyor. Bu koltuk ben de alacağım. Gösteriş. Vah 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 vah. Paralarımız boşa gidiyor. Halbuki zikrullah'ta yarışacaktık. Namazda, ibadette, kullukta yarışacaktık. Ve ahirette cemalullah'a erecektik. Ebedi cennetlere erecektik. Kalıcı efendim yerde, cennette iskan edilecektik. Oraya efendim yarış yapacaktık. İnfakta yarış yapacaktık. Allah'ım becerebilmeyi nasip eylesin. Amin, amin, amin. Ne oldu bak aha depremde? Ne zenginler, ne evler, ne altınlar, efendim ne arabalar, ne servetler. Bir gecenin 40 saniyesi mi diyorlar, bir dakikasında mı yok oldu gitti. Dünya böyle bir yer kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sabah namazının 2 rekatlık sünneti dünya ve içindekilerden hayırlıdır, üstündür derken bu hadis-i şerifi iyi anlayalım. Ve namazı da iyi anlayalım. Ve bütün dünyayı içindekileri bize verse bir adam, kılma şu öğlen namazını bugün dese, yüzüne atalım o dünyayı, o İstanbul'u, o makamı, o mevkiyi. Biz namaza bakalım, biz Rabbimizin emrine bakalım. Ah kardeşlerim, ah. Allah'ım o imanı, o kuvveti nasip eylesin. O hal üzere ölmeyi nasip eylesin. Amin.
Allah'ımıza yaranmaya bakalım. Onun dostluğunu elde etmeye gayret edelim. Gözümüzü ahirete dikelim. O yolda yarış yapalım. Dünya boş, sen Allah'a koş. Zaten Allahu Teala'ya koşan insanlar, gözünü ahirete diken insanlara Allahu Teala dünyasını da veriyor. Ali Haydar Efendi babamızın sözü var. Sadece dünya için çalışanlar ahiretten de mahrum oluyor. Dünyası da gidiyor, ahirete de gidiyor. Allah muhafaza. Ama ahiret için çalışanlara Allahu Teala dünyayı da veriyor, ahireti de zaten veriyor. Aman aman kardeşlerim. Peki. Dünya için yarış yapılıyor. Allah'ım ahiret için yarış yapanlardan eylesin. Amin. Biliniz ki siz bir gayeye yaşadığınız ve arkasından ecelin geleceği bir günde bulunuyorsunuz. Ya kim eceli gelmeden bu gaye için çalışmazsa, evet, onun bütün amelleri boşa gider. Bak, kim eceli gelmeden bu gaye için çalışmazsa onun bütün amelleri boşa gider. Allah muhafaza eylesin. Ya. Demek ki korkulu ve dar anlarımızda Allah'a nasıl yalvarıyorsak, sevinçli ve bolluk zamanlarında da Allahu Teala'ya öyle yalvarmak, öyle kulluk etmek durumundayız kardeşlerim. Ama biz ne yaptık? Allahu Teala her birerlerimizi şu dünyada sultanlar gibi, padişahlar gibi yedirdi, içirdi, bizi zengin etti. Şu günlerde pahalılık yaşıyoruz. Kaç kişi öyle dedi değil mi? Biz de diyoruz. Dünyada bedava yaşamışız ya bu zamana kadar. Ne kadar ucuzluk varmış ya dedik. Mazot alıyoruz 7 liraydı. Şimdi oldu 21 lira. 30'u da gördük. Şimdi elmanın kilosu 2-3 liraydı. Şimdi 13, 15, 20 gidiyor. Allah'tan korkmazlar. Zam üstüne zam yapıyor. Ama bunları yiyemezler ha. Ağız tadıyla bunu yiyemezler. Bu kazançlarından bereket elde edemezler. Zannetmesinler ki tarım kredide elmanın kilosu 13 lira, 12 lira. Gidiyorsun başka bir markette 20 lira, 25 lira. Ne oluyor hacı abi? Elmaya bakıyorsun, tarım kredideki elma kadar da kaliteli değil ha. Ağızlarından, burunlarından gelir. Bunlar bunun bereketini göremezler. En sonunda da batıp giderler. Ahirette de cezası var, dünyada da cezası var. Zannetmesinler ki yanımıza kar kalır. Allahu Teala merhamet, şuur, anlayış, feraset nasip eylesin. İnsaf nasip eylesin. Yazık ya. Neyse kardeşlerim.
İşte ne yap? İşte sultanlar gibi, padişahlar gibi Allahu Teala bizi yaşattı, yedirdi, içirdi, her şeyimizi verdi, verdi, verdi. Şükrümüzün artacağı yerde, duamızın, ibadetimizin artacağı yerde en son ne oldu? İsyanımız arttı, günahımız arttı, efendim şükürsüzlüğümüz arttı. En sonunda da Allahu Teala belamızı verdi. Her gün sallanıyoruz. Pahalılık geldi, korona geldi. Aman aman daha neler neler. Allah'ım ibret alanlardan eylesin. Eskiden bir deprem olduğu zaman insanlar kendisine çeki düzen verirdi. Şimdi öyle bir şey de yok. Kardeşlerim şuradan bir de Kehf suresinden ayet-i kerimeler var. Onun da mealini okuyup sohbetimizi bitirelim. Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de dünya hayatı için şöyle bir benzetme yapıyor. Bak bak. Allahu Teala dünyaya şöyle bir benzetme yapıyor. Onlara dünya hayatının neye benzediğini söyle. Dünya hayatı gökten indirdiğimiz bir yağmura benzer ki onunla bitkiler gelişip birbirine karışır ve en sonunda rüzgarların savurup uçurduğu kuru bir çöp kırıntısı haline döner. Allah her şey üzerinde iktidar sahibidir. Mal ve oğullar dünya hayatının süsüdür. Ebedi kalacak iyi işler ise Rabbinin katında hem sevapça daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır buyurmuş. Şu ayet ne büyük vaaz. Şu ayeti ben böyle mealen okudum. Anlaşılması da çok kolay ama buradan 1, 2 saat, 3 saat, 5 saat Mahmud Eren hocam 10 saat vaaz eder. Bak bu 3 ayetten. Yani neler neler neler. Dünya hayatının Allahu Teala böyle benzetmiş. İşte yerden hani bir ekiyoruz, ekim bitiyor, domates bitiyor, biber bitiyor, ağaç dikiyoruz, hoşumuza gidiyor, filiz veriyor, gül açıyor, çiçek açıyor. Efendim sonra işte meyvelerini alıyoruz, aman Allah'ım ne güzel falan derken hop sonra kuruyor, rüzgar geliyor, savuruyor, mahvedip bırakıp gidiyor, kupkuru enkaz haline dönüyor. İşte dünya böyle. So evlatlar veriyor değil mi? <laughs> Kupkuru bir çöp kırıntısı haline dönüyor diyor. Evet. Allah her şey üzerinde iktidar sahibidir. Mal ve oğullar dünya hayatının süsüdür, süsü. Ebedi kalacak iyi işler ise Rabbinin katında hem sevapça daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır.
Okuyorlar. Aman aman istikbalin olsun. Oku yavrum. Bir tane üniversite yetmez, iki tane. Lisans al, doktora yap, falan yap, filan yap. Bir tıp okuyacak 20 sene. Vali olacak, kaymakam olacak. Din ile alakan nasıl, namazla alakan nasıl, tecvidle, talimle alakan nasıl, itikadın nasıl, namazın nasıl, abdestin nasıl, guslün nasıl, Kur'an'la irtibatın nasıl? Yani dünyaya biz Allahu Teala bunun için gönderdi değil mi? Beni insanlara ve cinleri bana ibadet etsinler, bana kulluk etsinler, beni bilsinler diye yarattım. Biz ne yapıyoruz? Okuyalım, aman aman doktor olalım, vali olalım, şu olalım, bu olalım. Tamam oldu da ya ahiret? Adam çoğu okumuştur, makam sahibi olmuştur, olmamıştır. Değil mi? Belki tam koltuğa oturacağı sırada bir kalp krizi ya da bir trafik kazasında ölmüş gitmiştir ahirete. 20 sene okuduğu ne oldu? Çöp oldu. Ne dünyasına yaradı, ne ahiretine yaradı. Ama bir vakit namaz kılsaydı, değil mi? Dünyasına da yarardı, ahiretine de yarardı. Bütün dünyayı toplasan, makamlarını toplasan efendim bir vakit namaz etmiyor. Bunu yapmak için geldik. Bunun için yediriliyoruz. Bunun için efendim yaşatılıyoruz. Ama bunun tarafına bakmıyoruz. Bu akıllı adamın yapacağı bir şey değil. Tamam, doktorluk oku. Doktorluk iyidir. Mimar ol. Güzel evler yap. Evler efendim yıkılmasın. Değil mi? Her şey lazım. Ama Allah rızası için, Allah için, yani Rabbimize kulluk yaparak namaz vakti namazda, oruç vakti oruçta, ilim vakti ilimde, değil mi? İnfak vakti infakta. Rabbimizin rızasını kazanmak için, ahiretimizi kazanmak için, asıl kalıcı istikbal yurdu, ebedi sonsuz ahiretimizi kurtarmak için bu çalışmalarımız aynı anda devam etmesi lazım. Böyle olmazsa, sade dünyalık olursa eyvah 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 eyvah. Yersin, içersin, gezersin, tozarsın, işin olur, aşın olur, çocuğun olur, yatın olur, katın olur. Ama imanın olmazsa, ameli salihin olmazsa, namazın olmazsa, orucun olmazsa, ayeti kerimede bildirdiği üzere çer çöp olur gider, çöp olur gider. Davayı kaybederiz, ahireti kaybederiz. Çer çöp olur gideriz, Allah muhafaza. Bir de imansız öldün gittin. Halidine fiha ebede, ebedice cehenneme girdin. Daha çıkmak da yok. Allah muhafaza eylesin. Bu muydu yani? Bu muydu?
Ah kardeşlerim ah. Kur'an'a dönelim. Rabbimize dönelim. Gözümüzü ahirete dikelim. Oraya yarış yapalım. Allah'ım beni de, cümlemizi de, hepimizi de o yolda, o uğurda, o istikamette yarış yapan kullarından eylesin. Amin. Hepimizin Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Son nefeste imansız ölmekten muhafaza eylesin. Amin. Rabbim birbirimize dua edelim de son nefeste imanlı ölmek için kardeşlerim. Allah rızası için yani kardeşlerim birbirimize böyle işte emri bil maruf yapalım. Hakka davet edelim. Hocalarımızın sohbetlerine gidelim. Bugün İsmail ağamızın ne güzel hocaları var. Daha başka cemaatler de var. Şu YouTube kanallarında Mahmud Eren hocamızın tefsir dersi, efendim İsmail Hüneli hocanın tefsir dersi, Salih Topçu hocamız, İsmail Ahmet, Cübbeli Ahmet hocamız, daha bir sürü hocalarımız var. Buraları dinlersek uyanırız. Uyanınca da Allah'ın izniyle daha bizi kimse tutamaz. Rabbim Celle Celaluhu dostlarını nasıl yaşattıysa, onlar nasıl yaşadıysa, nasıl öldüyse Rabbim bizlere de onları ikram eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin kardeşlerim. Bitiremedik.